Selamünaleyküm arkadaşlar. Evillands'e hoş geldiniz. Biliyorsunuz yan görevleri yapıyoruz. Ee, abone olup beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlar çok önemli. Bir noktada vursanız sevinirim. Ee, onaracak bir şey yok. Onarmışız. Hemen şuradan yan görevimizi alalım. Kum canavarını öldüreceğiz. on iki tane. İyi, güzel. Ana görevden devam yapabiliriz biliyorum ama yapmayacağım çünkü son boss, yani son görevin son boss'un son, yani bu haritanın son sonu. Ee, güçlü yüz küsür bin canı var. Ee, bu seviyede onu kesemeyeceğim için ee, ne diyecektim? Kesemeyeceğim için seviye almaya çalışacağım. Seviye elli beşe kadar çıkmak istiyorum. Hep beraber inşallah bunu yapabileceğiz. Yapacağız. Şimdi on iki tane kum canavarını nereden bulacağım? İleride iki tane var. Koş. Çok uzatmayacağım bu bölümü. Yani yarım saat içinde yaptım yaptım yapamadım. Bitireceğim çünkü sahur vakti geliyor. Rahatça sahur yapmam lazım. Ee, arkadaşlar videonun başında dediğim gibi lütfen yorum yazın. Yani bir noktada atsanız bir noktadır. Sevinirim. Ee, ya benim izlenmelerimi arttırır. O da bana abone getirir. Ki ne kadar çok seyredirsiniz o kadar iyi oluyor. Baba sen ne vurdun ya? Benim de çenem düştü biliyorum da. Of, felaket vuruyor. Ya keserim bunları, sıkıntı değil. Yani yirmi üç bin can çok büyük bir sıkıntı olan olay değil. Ya yirmi beş bini varmış bunun. Böyle gide gele gide gele keseriz. Ya büyücünün işte e, şeyini kullanıyorum. Avantajını kullanıyorum. Uzaktan sıkma avantajı.
Geri gel. Abi bundan on iki tane kesmek bir önceki bölümdeki canavardan daha zor olacak. İnşallah yirmi dakika yarım saate onu da sığdırırız. Birincisini kestik. Hop. Bir yavaş gel. Ölür müsün lütfen? Hele şükür ya. yüz otuz beş canla zor kurtuldum. Şurada yanımda kimse bana yaklaşmadan şu canımı doldurayım. Hemen ileride, çok uzakta değiller. iki üç tane daha var. Toplu oldular mı daha rahat kesiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim ee, ulti şey hmm, ataklarım, ulti ataklarım alana vuruyor. Yani dondurma, bu ateş, bu şey buz atmam, alan vurmam, ateşim, bunlar hep alan vurduğu için yani üç tanesi gelsin, üç tanesine birden vurdum mu daha rahat e, canavar kesebiliyorsunuz. Ki böyle gel. Gelme lan. Gelme. Senden uğraşmayayım. Gelme dedim. Senden uğraşmayayım. Köpekler, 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 köpekler. Öldürdüler. Yani hiçbir şansın yok. Nereye fırlattı beni? İyi, güzel, yoldan gideriz. Sıkıntı yok. Siz güzelsiniz, iyisiniz ya. Ha. Okçular mesela. Bir arada durun.
Yani hiçbir sefer bile vurmadım bunlara. Gördünüz mü? Şu an nereye kadar geldiklerini ölçüyorum. Şu taşın buraya kadar geliyor. otuz bin canı var ya. Yanlış bir hareket ettim. Çünkü ona yaklaşmayacaktım. Onun gelmesini beklemem lazımdı. Daha iyi olurdu. Tabii canım. Ben de öyle diyorum. Gelin vurun bana. İyi kesiyoruz ha. yirmi sekiz altın deri. Kudretli balta bana şu an bir e, faydası yok arkadaşlar. Görüyor musunuz? Alan vuruyorum ikisine birden.
Öldürme ulan. seksen iki metrede uyandırmasa gitmem. Şu sağ tarafta altın var, onu da alayım. Unutmuşum almaya. Unutmamışım, beni de aynı öldüren buydu. Gel. Gel büyücü gel. Kaç dakika oldu lan? on bir dakikada beş tane. Ya ne demek oluyor bu? yirmi iki dakikada iyi bitiririm ben bunu. Bu bölüm bitiririz bunu. Eğer hepsi çıkarsa karşımıza. Abi sizden bir alıp veremediğim yok. Onun için görüşürüz. Beni çok takip etmeyin. Şimdi gel. Oo Beşiktaşlı. Gölge pelerini kalmış. Güzel.
Kaç be geri? Çok uzak. Şimdi siz diyeceksiniz ki e, şey niye yapmıyorsun? Teleport niye açmıyorsun? O zaman da hepsi başıma sürkecek. Onlarla uğraşmak istemiyorum ondan. altı. Bakalım nerede çıkacak daha. Ha, şampiyon mampiyon çıkarsa tabii ki lider olarak hepsini çağırırım. Ama şu an ne şampiyon ne başka bir şey olduğu için bayağı bir canavar var ya. Şurada köpekler var. Köpeklerle uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir teleportlaşalım ya. Durmayalım burada. Birazcık da sağ tarafa doğru gidelim. Daha önce sol tarafa doğru gitmiştik. Şimdi birazcık şuradan sağ aşağı doğru gidelim. Ki hemen önümüze iki tane gibi görünüyor. Çıktı. Geri gel. Geri gel, geri gel. İyi, güzel.
Çağır gelsinler ya. Yani normalde dediğim gibi liderliği böyle şeyler için kullanmayı sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Baba bir dur ya. Bir sal. Bir sal. Sert deri. Gel. Of. Arkamdakinin sayesinde ben de sıkıştım. Eyvallah gel. Nerede var? Solda iki tane var. Bir geri gel. Baba kaç oradan. Ölmeye hiç gerek yok. Erkekliğin yüzde doksan dokuzu kaçmakla e, olduğu için. E, ama şimdi o adam bir de suikastçı oynuyor biliyor musunuz? Normal. Böyle dalması.
Kaç. <clears throat> Evet. Bu görevi de buradan ken bitirdik. Bakalım ne kadar verecek bu. Veya ne verecek. üç yüz yirmi. altı yüz altın güzel. Hadi bu da güzel. Geri kalan tırt. Vampir külleri bir şey yemeye yaramıyor şu anlık. Kaç dakika olmuş lan? Ha, tam yirmi dakika. Ben kendim yapsaydım yarım saati bitirmişim. Neyse arkadaşlar. Yorum yazıp beğenmeyi lütfen unutmayalım. Abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Sergen'le konuş diyor bak. Hadi Allah'a emanet olun. Bay bay.